Biz artık Spiderman artık biz Spiderman ailesini geçtik artık. Spiderman ailesi biziz. Spiderman, Spiderman, oynamak Spiderman. Ve Spiderman, Spiderman, Spiderman. What is you, Spiderman? Oha. Ay. Dut. Dut. Sizi kıracağım. İkisini birden kırıyorum ben hep. Bu kitapta tekrardan anlatacağız. Anneannemi şey yapacağım. Anneannemin o topusunu keseceğim. Sonra bu da diyorsunuz. Ama ben orada gördünüz demin tıraş makinesini. Ama ben o tıraş makinesini kullanamayacağım. O tıraş makinesine ihtiyacım yok benim. Uç. İğne. Kuş iğne şekilde kırıldı yerliyor. Oha. Araba değil. Araba kaza yaptı. Arabalar arkadaşlar siz gerçek hayatta sakın kaza yapmayın. Belki doktor sizi hayata getiremez. Ölüyorsunuz. Ondan dolayı arabayı çok hızlı sürmeyin. Kendinize dikkat edin.
Kırdım sonra. Biz bu da bir şey yapmayalım. Oha bu da. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kitap. Oley. Kitap pencesi. Öpçü, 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 öpçü. Şimdi biz yeşil balonu patlatacağız. Sonra mor balonu patlatırız. Sonra üçüncü balonu. Mavi balon var. O anneannem orada. Anneanne! Anneme bak. Merhaba. Anneme. Benim o aha. O da güneş arabası var. Güneş arabası. Güneş arabası. Çok. Aman. Olma. Olmadı. Benim kalbimi çat çat kırdı. Aman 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 aman. Benim beyaz saray. Arkadaşlar ta eskilerde de biz Sackboy diye bir oyun var ama kollu iki kişilik. İlk istersek tek kişi de oynayabiliyoruz. Yani birkaç kişi oynanıyordu. Ben ama hatırlamıyorum. Ya 5 kişilik oynanıyordu ya da anlatalım. Ben burayı nasıl öldürdüm? Ben burayı nasıl yap? Neden diktim? O da ben yok. Ben buraya neden diktim? Hatalım olaya. Gerçekten unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten unuttum. Sarı balon. Sarı balon yok bu da. Değil. Tam iyi tutacağım. Çok iyi tuttum. Ta uzağa atladım. Bitişe atladım. O zaman dönen kısıtıcısı benim. Oha bir anda korktum arkadaşlar. O da gerçek hayatta hissettim. Şu siyah balon.
Camlar var şurada. Şurada. Evet. Şurada iki tane cam var. Onları kırarım. Anneanne bunlar zararlı. Anneanne. Artık bunları ben de içmiyorum. Anneannem beni öldürdüğü için tüm patladım. Ya artık ağlayacağım ya, anneannemi çok sinirliyim. Sabahtan beri uğraşıyorum, ölüyorum tavayla. Bana patlat. Çabuk kıslı. Kıslı. Kıslı kıslı. Sen de çekil. Ben neden böyle yaptım? Aşağı inmeseydim ölmezdim.